Tabii şu anda Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut yapım seferberliği başlamıştır. 2 gün öncesinde yapımlarımızın sözleşmelerini, sözleşme süreçlerini başlattık ve bu dönüşümle birlikte şehirlerimizin 100 yılını da planlayacak ve afetlere karşı dirençli şehirlerin inşasını gerçekleştirecek anlayışla yapıyoruz. Bu projelerin içinde çevre düzenlemesiyle, okuluyla, parkıyla, Adıyamanlı kardeşlerimizin ne ihtiyacı varsa, o bölgede karakol ihtiyacımız varsa karakolu, okul ihtiyacımız varsa okulu ve o alanda yaşayacak insanımızın ne ihtiyacı varsa bu anlayışla ülkemizin en iyi mimarlarıyla, en iyi tasarımcılarıyla birlikte bu süreci yürütüyoruz. Hem şehrin dışında belirlediğimiz rezerv alanlarda hem de şehrin içinde eş zamanlı yürütüyoruz. Şehrin içinde de vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle zemin artı 3-4 katı geçmeyecek, gerekli yapılaşma kısıtlarını da içerecek ve burada şehrin kültürel dokusuna uygun bir yapılaşmayı inşallah hayata geçireceğiz. Ulu Camimizi ayağa kaldıracağız. Şehrin tüm kültürel değerlerini hep birlikte ayağa kaldıracağız ve bu kapsamda biliyorsunuz bakanlık olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 200 bin konuta ilişkin tüm mikro bölgeleme etüt çalışmalarını gerek jeolojik gerek jeofizik mühendislerimizle, jeoloji mühendislerimizle birlikte detaylı bir şekilde hocalarımızın, bilim insanlarımızın görüşleri, fikirleri, önerileri doğrultusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz ve buna göre en doğru yer seçimini şehrin ileri gelenleriyle birlikte karar vermeye gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda biliyorsunuz 2 gün önce Adıyaman, Gaziantep ve Kilis'te toplamda 1797 konutumuzun sözleşmelerini imzaladık ve inşa sürecine başladık. Dün Adana'da 590, Gaziantep'te 600, Hatay'da 364, Kahramanmaraş'ta 1019, Şanlıurfa'da 534 olmak üzere 3107 yeni yuvamızın sözleşmesini imzaladık. Bugün Gaziantep ilçelerinde 400, Hatay'da 1317, Malatya'da 599 konut olmak üzere 2316 konut ve 36 dükkanın sözleşmelerini imzalıyoruz. <clears throat> Kısacası 3 günde depremin ardından 18. günü itibariyle baktığımızda 3 günde 7222 konut ve 36 dükkanın sözleşmelerini gerçekleştirerek Cumhuriyet tarihinin en büyük afet konut yapım inşa sürecini hızlı bir şekilde yürütmeye gayret gösteriyoruz. Şu anda Adıyaman'ın yeni inşası için hakikaten hummalı bir çalışma yürütüyoruz ve burada da 50 bine yakın bağımsız bölüm üreteceğiz ve Adıyamanlı kardeşlerimiz için en güzelini, en iyisini, en sağlamını inşa etmek adına işte bu istişareleri gerçekleştiriyor ve hızlıca adımlarımızı atmaya gayret gösteriyoruz. Zemin etütlerimiz başladı. İnşallah pazartesi günü itibariyle de Adıyaman merkezdeki ilk konutlarımızın sözleşmelerini gerek merkezde gerekse köylerinde inşa sürecini başlatacağız. Diğer taraftan yine AFAD'ımızın koordinasyonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Adıyamanlı kardeşlerimizin geçici barınma ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla yine bir taraftan AFAD'ımız konteyner kentlerimizi, gönüllü kardeşlerimizin bağışlarıyla yine prefabrik yapılarımızı kurarken TOKİ ve Emlak Konut eliyle de 3000 bağımsız bölümden oluşan konteyner kentlerimizi, prefabrik yapılarımızı, çelik konstrüksiyon yapılarımızı ve yığma malzemeden yapılarımızı bugün itibariyle başladık. İnşallah 15 gün içerisinde geçici barınma alanları dediğimiz alanların inşasını bitirip Adıyamanlı kardeşlerimize inşallah teslim edeceğiz ki burada da Sayın Bakanımız da açıklayacaktır. Hak sahipliği sürecine ve hasar durumuna göre burada kardeşlerimizi yerleştireceğiz. Bir taraftan köydeki vatandaşlarımızın köydeki yaşamını sürdürebilmesi, köydeki kalkınmanın devam edebilmesi amacıyla da hassas bir süreç yürütüyoruz ve köylerimizi ayağa kaldırmak için ilk etapta Osmaniye'de 1361, Adana'da 701, Diyarbakır'da 2927, Elazığ'da 386, Hatay'da 14.141, Kahramanmaraş'ta 12.135, Malatya'da 17.990, Şanlıurfa'da 2054, Gaziantep'te 9130, Kilis'te 1002, Adıyaman'da da Adıyaman'ımızın tüm köylerinde olmak üzere 10.000 köy konutumuzu şehrin ihtiyaçlarına, kültürel dokusuna uygun bir şekilde 70.000 köy evimizi buradaki tüm ihtiyaçları içerecek şekliyle, parkıyla, bahçesiyle hak sahibi kardeşlerimize teslim edeceğiz ve 270.000 konutumuzun inşasına eş zamanlı başlayacağız. Hasar tespitlerinin tamamlanmasına müteakip de ağır hasar almış, yıkılmış ne kadar bina varsa bu inşa sürecini de hasar tespitle eş zamanlı yürütüp Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize vermiş olduğu sözü bir yıl içerisinde vatandaşlarımızı güvenli sağlam konutlarına yerleştirme sözümüzü tutma anlayışımızı kararlı bir şekilde yürüteceğiz. Tabii <clears throat> bu inşa sürecini yürütürken eski yerleşim yerlerine ilişkin de çok önemli kararları alıyoruz. Burada da ayrıntılı jeolojik etütler yapıyoruz ve İnşallah bütüncül bir anlayışla Adıyaman'ımızın binlerce yıllık tarihi dokusuna, kültürel ve yine bu bölgenin demografik yapısına uygun bir şekilde çalışmalarımızı tamamlayarak şehrimizi en güvenli, en sağlıklı yerlere inşa ederek Adıyamanlı kardeşlerimize teslim edeceğiz. Nerelere yapacağız? Şehrin kuzeyinde, Karadağ bölgesinde master plan hazırlıyoruz ve gerçekten yeni Adıyaman diyeceğimiz inşa sürecinde Karadağ bölgesinde sağlam güvenli alanlara yerleştireceğiz. Doğusunda yine Beşpınar bölgesi dediğimiz bölgemize konutlarımızı yerleştireceğiz ve eş zamanlı şehrin kuzeyinde, doğusunda, batısında OSB'deki çalışan vatandaşlarımızın erişebileceği, şehrin tüm bileşenlerinin bu noktada hizmet alabileceği anlayışla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ben bir kez daha Adıyaman'ımıza, Adıyamanlı kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Adıyaman'ımızın başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun.